Evet sevgili Başak ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlar, iki bin yirmi ikinin mutluluk ve şans getirmesini dileyerek hemen gökyüzü kombinasyonlarına başlayalım. Bakalım gökyüzünde iki bin yirmi ikide gezegen geçişleri ve tutulmalarla alakalı gökyüzü kombinasyonları size nasıl yansıyor? Hemen bakalım. Evet, özellikle bu yıl arkadaşlar ilkbahar ayları ve sonbahar ayları oldukça hareketli. Çünkü tutulmaları ilkbahar aylarından ve sonbahar aylarından alacağız. Çünkü artık tutulmalar e, Boğa Akrep aksına on dokuz Ocak'la birlikte geçiyor. on dokuz Ocak'la birlikte Boğa Akrep aksında, yani iki sekiz aksı diyoruz genel noktada baktığımızda, horoskop ve do, e, horoskop noktasında baktığımızda, ama tabii ki herkesin, e, her burcun yükselen özelliğine, yani A S C'sine e, bakaraktan değişebiliyor bu akslar, ki değişiyor zaten. E, sevgili yükselen başaklar için de şu şekilde çalışacak. E, bir buçuk yıl boyunca tutulmalar. E, tutulma akslar, aksları tabii ki önemli. E, bu konularda baktığımızda çok çok önemli noktalar e, gündeminizde olacak. Yine bu da arkadaşlar üç dokuz e, olarak görebilirsiniz sizler kendinizde. E, üçüncü eviniz sizin akrep ve e, dokuzuncu evinizde boğa burcu yerleşiyor. Bu üç dokuz aksı demektir. üç dokuz aksı da yine neydi? Ee, kısa seyahatler gündeminizde olabilir, yakın çevreniz, kardeşleriniz çok ön planda olabilir bu tutulmalarla bir buçuk yıl boyunca, ki önümüzdeki iki bin yirmi iki yılı da bu şekilde e, hareketlenecek. Daha çok e, üçüncü ev konuları, işte yakın kısa seyahatler, araç, araç trafiği, araç alıp satımı gibi konular, bazı projeler, yeni projeler gündemde olacaktır, yeni konular gündeminizde olacaktır. Ve aynı zamanda da bu yeni projelerin, yeni konuların yurt dışı bağlantıları, yurt dışıyla alakalı açılımları, ticaret ile alakalı konular da yine gündeminizde olacaktır. Akademik kariyer noktasında ya da akademik kariyer noktasındaki eğitimle alakalı da konular çok net gündeminizde olacaktır sevgili yükselen burcu Başak olan arkadaşlar. Çünkü tutulmayı buradan alıyorsunuz. Tutulma aksınız üç dokuz aksı diyebiliriz. dokuz üç aksı da diyebiliriz. Yani bu şekilde bakabilirsiniz. O yüzden e, şimdi hemen e, başlıyorum tutulmaları, sonrasında yine detayına gireceğim. Venüs Retrosu'yla yıla başlıyoruz arkadaşlar. Zaten yirmi Aralık'ta Venüs Retro'ya düşüyor ve Venüs Retro yine yeni yılda da aktif bir şekilde hayatımıza devam ediyor Oğlak Burcu'nda. Ee, burada yine yirmi dokuz Ocağı, yani yeni yılın ilk ayı Ocak ayı e, süresince Venüs Retro olarak e, hayatımızda devam ediyor. E, bu retro pozisyon arkadaşlar bizim için çok önemli. E, neden önemli? Çünkü e, burada özellikle sevgili Başak Burcu arkadaşlar bunu e, daha çok bedensel e, noktada bedensel noktadan ziyade daha çok e, aşk hayatı, yani kendi yetenekleri, yine bedensel yetenekleriyle alakalı konulardan alıyorlar aslında. Kendi yeteneklerini ortaya çıkaramama gibi bir konu aslında gündemlerinde olacak bu ilk yıl. Kendilerinin çok yetenekli olduğunu biliyorlar aslında. El becerileri özellikle Merkür'le birlikte el göz koordinasyonları çok iyi olmasına rağmen, çok detaycı, çok mükemmelliyetçi yaklaşmalarına rağmen yine de buradaki konular arkadaşlar Venüs'ün retro pozisyonu, bunu ortaya çıkaramamak, buradan iyi bir gelir elde edememekle alakalı biraz sıkıntı yaratabilir ilk bir ay içerisinde sizlere. Tabii ki burası yine Merkür Retrosu'yla da bir arada çalışıyor ve her, en önemlisi Plüto ile birlikte çalışıyor zaten. Değişim ve dönüşüme sokacak bir zaman dilimi de diyebiliriz aslında. Merkür Retrosu, Plüto ve Venüs kavuşumlu bir yıl, yeni yıl noktasına giriyoruz. O yüzden de düşüncelerinizle alakalı, parayı aktarmanızla, sevginizi aktarmanızla daha doğrusu aktarmayla alakalı değişim ve dönüşümle bir yıl başlıyor diyebiliriz. Özellikle de bu yine aşk alanınızı, flörtlerinizi, e, yine kendi yeteneklerinizi, şansınızı da etkileyen bir nokta. Ocak sonuna kadar biraz sabredin. Merkür Retrosu da beş Şubat'a kadar devam edecek. beş Şubat'a kadar biraz daha sabırlı hareket etmenizi tavsiye ederim. Sonra şans sizden yana olacaktır sevgili yükselen burcu Başak olan arkadaşlar. Evet, gezegen geçişleri de tabii ki Merkür'ümüz çok önemli biliyorsunuz. Merkür zihinsel yapımızı gösteren, aynı zamanda iletişim, iletişimimizle alakalı bazı projeleri yine gündeme getiren de konular, yakın çevremiz, tabii ki kısa seyahatlerimizi de ilgilendiriyor, eğitim hayatımızı da ilgilendiriyor biliyorsunuz. Merkür yılda üç kez retroya düşüyor arkadaşlar. Bu retro zamanları ise şu şekilde on beş Ocak beş Şubat tarihleri arasında bir Merkür retromuz var ki bu zaten Venüs retrosuyla birlikte çalışıyor ve biraz önce dediğim alanı kapsıyor sizin için. Aşk hayatınız, flörtler dediğim gibi, e, sonrasında biraz bunların zorlukları belki bir sağlık konusuna dönüşebilir, fiziksele, fiziksel realiteye dönüşebilir ve ufak tefek rahatsızlıklar hissedebilirsiniz. E, sonrasındaki Merkür tutulması ise on bir Mayıs beş Haziran e, arasında bir e, bölümde oluşuyor ve burası aynı zamanda on altı Mayıs'ta bir tutulma enerjisiyle de birleşiyor arkadaşlar. Yani ay tutulmasıyla da birleşiyor bu Merkür Retrosu ve bu da e, sevgili yükselen Başak Burcu olan arkadaşlar için daha çok dediğim gibi eğitim alanını, eğitim konularını, akademik kariyeri, farklı yollarla, farklı ülkelerle ticari bağlantıda olduğunuz projeleri, e, aynı zamanda yine kariyer yaşamınızın içerisindeki bazı konuları da tetikleyebilecek, tetikleyebilir ve bu konularla alakalı e, gündeminize oturabilir. İletişimle alakalı buralarda sorunlar yaşayabilirsiniz.
Gerçi tutulmalar ne kadar yenilik ve aktiflik, bazı şeyleri bitirip bazı şeyleri başlatma enerjisinde olsa da e, bu süreç içerisinde yine size tavsiyem on sekiz yıl önce neler yaşadınız onları bir düşünüp on sekiz yıl sonra, çünkü tutulmalar aynı noktaya on sekiz yılda bir gelir. E, bu süreç içerisinde bunları gözlemleyebilirsiniz. E, bu konularla alakalı yeni oluşumların altına imza atmamanızı ama eskiden gelen veya tamamlanması gereken, bitirilmesi gereken bazı konular varsa da bunları e, bitirmenizi tavsiye ederim bu süreç içerisinde sevgili yükselen burcu Başak olan arkadaşlar için. Evet, son e, Merkür Retromuz ise on Eylül dört Ekim arasında bu süreçte. Bu Merkür Retrosu bize ne getiriyor? E, bu Merkür Retrosu sevgili yükselen Başak Burçları için de e, yani yılın sonuna doğru olduğu için, zaten sizin döneminizde olduğu için, Güneş Başak'tayken bu e, Merkür Retrosu olacağı için de on Eylül dört Ekim haft-, e, arasında bu e, Merkür Retrosu kendinizle alakalı, kendinizle, kendi çevrenizle ve parasal maddi konularla alakalı bazı e, sürümcemeler, bazı iletişimdeki sorunlarla e, gündeminize gelebilir. Burada da yine bu süreç içerisinde biraz daha dikkatli olmanızı, yeni konulara, yeni projelere, özellikle maddi imkanlar, maddi konular üzerinde parayla alakalı konularda da e, bildiğinizden şaşmamanızı tavsiye ederim bu Merkür Retrosu için. Evet, e, sevgili yükselen burcu Başak olan arkadaşlar, biliyorsunuz ki Satürn, yani kısıtlandığımız, daraldığımız, bunaldığımız, e, sınavımız, bizi e, disipline ettiğimiz, disipline olmak zorunda kaldığımız alan yine Satürn Kova'da bu yılda. Satürn'ün Kova'da olması son bir yılda hangi konular gündemimizdeyse, hangi konularda daraldıysak, bunaldıysak, sıkıntıya girdiysek bu konuları yine önümüzdeki bir yıl boyunca tabii ki biraz daha rahatlayarak, çünkü neden? Hiç tanımadığımız bir e, sertlikle girdi Satürn oraya ve Satürn orasını e, zorlaştırdı ve artık ama bir yılda buraya bir adapte oldunuz, bir alıştınız bu zorluğa, hatta bir disipline oldunuz, bir gelgeçlikten, bir avarelikten kurtardı sizi orasıyla alakalı. Burası da sizin sevgili yükselen Başak Burcu arkadaşların Kova enerjisi, yani Satürn enerjisi günlük çalışma hayatınız ve rutin işleriniz içerisindeydi. Yani e, lakayt olduğunuz, umursamadığınız ya da işte gelgeç boş verdiğiniz bir e, noktayı aslında Satürn burada disipline etti ve sizi disipline ederek bu alanı alanda ne kadar e, doğru ve düzgün e, çalışmanız veya işte oraya ne kadar doğru ve düzgün bir şekilde adapte olursanız o kadar rahat sınavları atlatacağınızı gösterdi. İşte buraya alıştınız artık. Bu bir yıl Önümüzdeki bir yıl daha iki bin yirmi ikide de biraz sıkı, sıkıntı, biraz kısıtlanma, biraz dersler devam edecek, biraz seva, e, yine buradan, e, sınavlar devam edecek ama en azından o iki bin yirmi birin şokunu yaşamayacaksınız. Burasını biraz daha alıştınız, biraz daha göreviniz haline getirdiniz. Bu sebeple de bu yılda biraz daha sabredin. Önümüzdeki yılın yani iki bin yirmi üçün ilk altı ayından sonra e, daha farklı bir noktaya geçen Satürn'e daha farklı sınavlar oluşacaktır. Ama en azından günlük hayatınız ve rutin işleriniz ya da fiziksel sağlığınız biraz daha rahatlayacaktır. O yüzden sevgili yükselen başakların bu yılki sınavları veya kısıtlanma noktası yine çalışma hayatı, e, kariyer, yani daha doğrusu çalışma hayatının içerisindeki günlük rutin işler ve aynı zamanda fiziksel sağlığıyla alakalı olabilir. Evet, buna dikkat etmeliyiz, bunu bilmeliyiz. Farkında hareket ettiğimizde zaten her şey daha farklı olacaktır. Evet arkadaşlar, yine, e, Jüpiter, tabii ki Jüpiter çok önemli bir konu. E, Jüpiter zaten yeni yılı biraz daha hafifleten, iki bin yirmi ikiyi biraz daha, e, hafif bir, e, hal, hale getiren, e, son günlerde, yani iki bin yirmi birin son günlerinde otuz Aralık'ta Balık burcuna geçen Jüpiter'le alakalı. Yani yeni yıla ev sahibi evinde giriyor sevgili arkadaşlar. Bu ne demek? Ev sahibi evinde yeni yıla girmek. Yani daha rahat, daha konforlu, daha konfor alanında. on iki Mayıs'a kadar burada, on iki Mayıs'a kadar Balık burcunda. Yani bize genel olarak bolluğu, bereketi ve rahatlık enerjisini sunacaktır on iki Mayıs'a kadar. Ee, siz sevgili yükselen Başak Burcu arkadaşların da yedinci evinde. Yani ortaklık, yeni projeler, yeni ortak hedefler, evlilik konuları gündemde olacak ve burası çok rahatla, on iki Mayıs'a kadar çok rahatlayacak. Evlilik hayatınız biraz daha düzene girecek, biraz daha rahatlayacak, biraz daha bolluk ve bereket sizin bu noktada artacak. Ortak alanda ortak yeni projeler gündeme gelecek. Bunlarla alakalı bolluklar, bereketler gündeminizde olacaktır. En azından ortak alanda kendinizi çok rahat edebileceğiniz, çok rahat hissedebileceğiniz bir zaman dilimi on iki Mayıs'a kadar sevgili arkadaşlar. on iki Mayıs sonrasında da bir daha zaten yirmi sekiz Ekim sonrası da tekrar Balık burcuna geçiyor ve iki bin yirmi üçe kadar bir daha orada olacak. O yüzden de bu e, yine on iki Mayıs'tan sonra e, arkadaşlar yirmi beş yirmi sekiz Ekim'e kadar Koç burcunda Jüpiter. Yani bu ne demek? on ikinci, daha doğrusu on iki Mayıs'a kadar karşı aksınız, evlilik hayatınız olsun, işte e, çalışma hayatınızın içerisinde ortak alanda çalıştığınız kişiler, projeler olsun. Bunlar bir rahatlayacak, bir genişleyecek, bir bollaşacak ve sonrasında da sekizinci evinize geçecek, Koç burcuna geçecek olan Jüpiter, mal, mülk, miras, e, Aileden, köklerden kalan miras, başkalarının kaynaklarından gelebilecek bolluk, bereket. Ee, sevgili Başaklar için gerçekten bu yıl hem ortak projelerde hem de başkalarının kaynaklarından elde edebileceği, ortak alandan elde edebilecekleri çok muhteşem gelirlerin görülebileceği bir yıl, bolluk ve bereket içerisinde olacaksınız sevgili yükselen burcu Başak olan arkadaşlar. Çok güzel bir yer. Hak hukuk davaları, borçlar, borçların ödenmesi, bu Jüpiter'le birlikte bolluğun, bereketin e, açılmasıyla birlikte borcunuz varsa borçların ödenmesi, e, yeni vergi, e, olası, daha doğrusu vergilerin, borçların, her şeyin ödenmesi, aynı zamanda yeni kredilerin açılması, yeni kredilerle alakalı rahatlamak gibi gibi konularda sizden yana olacak sevgili yükselen burcu Başak olan arkadaşlar. Evet, bir de Mars Retromuz var. Mars Retromuz tabii ki İkizler Burcu'nda otuz Ekim'de bir Mars Retromuz var. Bu da yılın son aylarını etkileyecek. Yılın son ayları zaten bu dediğim gibi e, hareketli olan taraflar yılın ilkbaharı ve ilkbahar ayları ve sonbahar ayları demiştim. Mars Retrosu da bu e, sonbahar aylarına e, biraz daha vurgu olacak sonbahar aylarında. Bu ne demek Mars Retrosu? İkizler Burcu'nda olduğu için birazcık bizi böyle iletişim konusundaki sizin de çünkü yöneticiniz Merkür olduğu için e, İkizler Burcu'nda bir Mars tutulması var. Yani Merkür'ün evinde. Bu da yine potansiyel olarak, motivasyon olarak e, kariyer yaşamınızı gösteriyor, kariyer noktanızı gösteriyor, kariyer hedeflerinizi gösteriyor. Burada belki de e, birazcık yorulabilirsiniz, yorgun bir yıl sonuna gelebilirsiniz ve motivasyonunuz artık tükenmiş olabilir. E, bir süreç çünkü artık yıl sonunda bir süreç. Yıl sonuna kadar enerjiniz çok aktif olduğu için, çalışmak, çalışma noktasında, kazanç konusunda çok aktif bir yıl olduğu için sizi biraz zor e, yıl sonuna doğru içinize döndürebilir. E, kariyer yaşamınız, kariyer hedefinizde biraz kendinize doğru çalışabilirsiniz. Ortak alan olandan uzaklaşıp biraz kendinize doğru dönmek isteyebileceğiniz bir e, zaman dilimi diyebiliriz. E, otuz Ekim'le on üç Ocak iki bin yirmi üç arası sevgili arkadaşlar. Evet, tutulma tarihlerine gelelim. on, otuz Nisan'da, otuz Nisan Boğa burcunda bir e, güneş tutulması var. Bu yine dediğim gibi yurt dışı bağlantıları, özellikle ticari bağlantılar veya eğitimle alakalı bağlantılarda yeni konular, yeni oluşumlar, yeni e, sonuç, yani sonuç demeyeyim ama yeni bağlantılar kurmanıza sebebiyet verecektir. on altı Mayıs Akrep Burcu'nda yine bir ay tutulması var. Bu da yine e, yakın çevre, yakın çevreyle, kardeşlerle alakalı ya da ye-, ye-, yakın kısa seyahatlerle alakalı konuları gündemimize getirecektir.
Belki de yakın çevrenizi değiştirebilirsiniz. Yine sizin de otomobilinizi ya da aracınızı değiştirme gibi, yenileme gibi bir potansiyeliniz olabilir sevgili arkadaşlar. yirmi beş Ekim e, Akrep Burcu'nda yine bir güneş tutulması var. Burası yine yakın çevreyle alakalı. Yakın çevre e, konuları çok gündemde olacak bu süreçte. Belki de kardeşler, yakın çevre, yeni oluşumlar, yeni konular, işte kardeşlerle alakalı belki bir çocuk haberi, bir bebek haberi, bir evlilik haberi gibi gibi konular da gündeminizde olabilir. sekiz Kasım Boğa burcunda yine ay tutulması meydana gelecek. Yine dördüncü ev konuları gündeminizde olabilir. Aile, aile içerisindeki konular ya da dördüncü evin içerisine tam net girmeden kardeşler, yani anne babadan ziyade yakın çevre, konu komşu, arkadaşlar, kardeşler, yakın bağlantılar ya da e, yeni projeler, yeni oluşumlar gibi gibi konular da gündeminize gelecektir. Evet, yeni yılda yeni şanslar, yeni bolluk, yeni bereket kapıları de, diyelim. Bu özellikle ikili ilişkiler, evlilik hayatınız ve başkalarının kaynaklarını kullanma noktasında size bolluk ve bereket var sevgili yükselen burcu Başak olan arkadaşlar. Ve kariyer ve daha doğrusu üç dokuz aksı diyelim, uzaklar ve yakınlarla ticari bağlantılar ve seyahatler diyebiliriz bu yıl için sizlere. Evet, iki bin yirmi iki mutlulukla gelsin, bollukla gelsin, bereketle gelsin. Yüzünüz hep gülsün sevgili yükselen Başaklar. Hoşça kalın, mutlu yıllar.